Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P S üç hakkında değil de PlayStation üç hakkında konuşacağız. Elimde bir PlayStation üç var arkadaşlar. Arkadaşımın, benim değil. Türkiye'de arkadaşlar böyle e, PlayStation konsollar falan bayağı değerleri çok yüksek. Neden bilmiyorum şu gerçekten. Şu an Amerika'da fakirlerde bile arkadaşlar PlayStation dört var. E, PlayStation dört, PlayStation beş herkes alabiliyor. Orada fiyatlar düşük oluyor çünkü onların kendi e, şeyine göre, ama bizdeki bir sürü insan bir yıl çalışıyor ve PlayStation üç dört alabiliyorlar. Bende de bir tane üç var arkadaşlar. Ee, ilk önce PlayStation üç alırsanız içinden ne çıkacak diye PlayStation üçü direkt gösterelim. İçinden bir PlayStation üç çıkacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar bir de H D M I kablo çıkacak televizyona bağlamak için, hepsini bağlayacağız sizlerle birlikte. Bir de konsol çıkacaktır arkadaşlar. Bende orijinal olmayan bir tane konsol var. Arkadaşlar yani benden size tavsiye orijinal bir tane konsol alın. Sebep arkadaşlar veya orijinal veya kablosuz. Çünkü arkadaşlar orijinal olmayınca aşırı dandik, böyle çok ses çıkıyor. Ama sorun değil yani ki ve bunu takmayacaklar olan varsa alsınlar. Kablolu da e, FIFA on üç ve benzeri oyunları kab-, kablolu kolda oynayamıyorsunuz. Mesela Lan Oraya diye bir oyun var, bilenler bilir. Kanka, ay kanka diyorum arkadaşlar, kafam gitti ya. Bu konsolda oynayamıyorsunuz, kablolu konsolda. Sebep arkadaşlar bunun şu. Valla ben de bilmiyorum sebebi. Ha, aynen hakikaten. Kafam karıştı. Arkadaşlar kablolu da oynatmıyor. Ve bizde böyle kutu, kutu cana oyun var gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle bizde bir slim var, tekrar göstereyim. Bakayım görünüyor mu? Şurada arkadaşlar on off tuşu var, bir de C D çıkarma, disk çıkarma. Arkadaşlar bu son çıkan sürümlerden birisi PlayStation üçü ve bunu almanızı söylerim. Sebebi arkadaşlar bunun şu. Çünkü arkadaşlar diğerinde ilk çıkanda arkadaşlar aşırı sıkıntı var gerçekten. Işık sıkıntısı falan varsa arkadaşlar, e, sıkıntısı falan oluyor. Konuşamadım ya. Işık sıkıntısı, e, falan oluyor. Tekrar söyledim nedense. Kafa gitti bende arkadaşlar. E, şunun arkasını bir gösterelim. Şu bakın arkadaşlar. Ben zaten ekranda da gösteririm. Şuradan arkadaşlar prize falan takıyorsunuz H D M I kabloyu. Ee, ondan sonra, e, H D, e, arkadaşlar ayarlara girip H D M I kabloyu bağlayıp takıyorsunuz. Arkadaşlar birazdan bir oyunun falan videosunu çekeceğim. Yani bir cızırtı falan böyle tak tak diye sesler gelirse özür dilerim. Kusura bakmayın çünkü bakın bundan çok ses geliyor. Arkadaşlar e, yani böyle PlayStation üç hala oynanılabilir. Bayağı güzel oyun var. E, valla eğlenceli en basitinden. Aa, aynen bir daha oyunları gösterecektim arkadaşlar. Uncharted üç falan var, hala oynanılabiliyor. Hatta bir arkadaşım var, daha geçen bir hafta önce falan kendi, e, PlayStation üç aldı. Ama böyle yeni diye çok herkese vermiyor. Uncharted üç görüyorsunuz. Darkness Deception, Little Big Planet, Bu oyunda var. Gerçekten güzel oyunlar bunlar. Call of Duty Ghost eğlenceli bir oyun. Arkadaşlar şey var. Pardon, az önce elim kameraya geldi. Ee, Call of Duty Ghost falan gösterdim. FIFA Street var bu oyunda. Eğlenceli. Red Dead zaten Redemption en çok sevdiğim oyunlardan birisi. Arkadaşımla beraber çok oynuyor. Ee, L A Noire var arkadaşlar. G T A beşte vardı da bir şeyler olmuş. U F C Sniper falan vardı. Bayağı eğlenceli oyunları vardı veya bir tane daha Call of Duty falan vardı. Ama hepsine bir şeyler yapmış arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. FIFA on üç var. İşte arkadaşlar. Bunu bir kablolu kolla oynayamıyorsunuz FIFA on üçü. Ama FIFA Street'i oynayabiliyorsunuz. Kablolu kolla oynanmıyor FIFA on üç. Yani gerçekten neden ben de bilmiyorum kablolu kolla neden oynanmıyor. Onun için kablosuz kol daha iyi. Ama kablosuz kol alacaksınız da zaten bataryaları çok hızlı bitiyor. Benden size tavsiye hız, e, şey alın arkadaşlar. Orijinal bir tane alın, en iyisi bana göre arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şimdi biraz bekleyin. E, ben PlayStation'ı kurup geliyorum. PlayStation'ı kurdum. E, biraz böyle yamuk göz, gözüküyor. Sebep şu, e, bir elimle çekiyorum, bir elimle de kullanıyorum arkadaşlar. Oyuncu bire tıklayayım. Kullanıcı bir işte. Arkadaşlar görüyorsunuz oyun. Şuradan Hancock'lu bir cihaz arkadaşlar. Hancock gerçekten çok e, kötü. Zaten bozmuşlar, yapmışlar arkadaşlar. Yaptıkları gibi lisansları mı bozmuşlar, bir şey yapmışlar. Artık güzel çalışmıyor konsol. Şöyle arkadaşlar gözüküyor. Ben bir oyun takayım. Tabii bir elle çok zor olacak. Ee, arkadaşlar bir arkadaşlar bir saniye. Heh, tamam arkadaşlar. Daha iyi şu an oldum. Ee, tamam. Ben bir tane oyun takayım arkadaşlar. Keşke benim olsaymış, ne diyeyim, oynardım. Ama benim olmadığı için. No problem. Sorun yok zaten. Ben de alacaklar inşallah. En basitinden Call of Duty Ghost'u takalım arkadaşlar siz, sizler için. Biraz ekran yamuk görünüyor. Çok çok özür dilerim. Ee, başka birine verdim telefonu. Şöyle takayım arkadaşlar. Hı. Arkadaşlar ee, bir saniye şimdi bir oyunu aç, açsın. Tamam, Call of Duty Ghost geldi arkadaşlar. Yani böyle hala PlayStation üç kullanılıyor ve çalışıyor. Ee, kullanılabilir bir konsol. Hala çalışıyor. <laughs> Tekrar söyledim nedense. bin seksen p olarak oyun oynuyor. Zaten şu anda gözüküyor arkadaşlar. bin seksen p. Hmm. Tabii oyunun açılması falan var. Biraz uzun sürüyor. Görüyorsunuz Activision yazısı geldi. Infinity var. Şunların hepsini geçelim. New Game'e tıklayalım arkadaşlar. Hatta neyse resume game. Ee, belki şimdi bir şey falan derler. Böyle başlatıyor arkadaşlar. Ee, bugünlük benden bu kadar. Hepinize güle güle. Bay bay.